Ferdi Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, hoş bulduk.
Hangi şikayetle gelmiştiniz? Onu soralım.
Ee, kırık, radius üst ucu kırığıyla gelmiştim hocam. Plak takıldı koluma ve kolumu kaldıramıyordum, hareket ettiremiyordum.
Tamam. Tamam.
Bu şekil, e, bu şikayet üzerine geldim hocam.
Geldiğinizde nasıldı kol hareketiniz?
Ee, kapatma hiç yoktu.
Kapatma yoktu.
Hiç yoktu.
Aç.
Sadece kolum açıktı.
Açık kalıyordu, kapatamıyordu.
Açık pozisyonda kapatamıyordum.
Tamam. Kaç seans oldu?
İki seans oldu hocam.
İki seansta e, hiç kapanmayan kol şu an bu şekilde kapatıp açabiliyoruz.
Aynen. Kapatıp açabiliyorum yani şu anda.
Tamam, çok iyi. Tavsiye eder misiniz bize?
Valla Sportfiz Yaşam Merkezi bence tavsiye ederim, öneririm. Yani e, Allah düşürmesin bu pozisyona kimseyi. Ama e, tabii sağda solda böyle eş dost arkadaşımla bu, bu pozisyona düşen arkadaşlarımı da yönlendiririm, gönderirim.
Çok çözümü çaresi var.
Çözümü, çaresi var. Hakikaten var yani.
Tamam.
Ben buna kanaat geldim.
Tamam. Teşekkürler. Çok geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim hocam.